Pınar'ın
Bu dayımın Mustafa'nın büyük oğlu.
Behçet Necatigil'in Bütün Şiirleri,
He bak onu benzettim, Mustafa abiye benzettim onu.
Ha bunun hanımı.
Mehmet Rauf'un Eylül,
He.
Ha da bunun kızı.
Abdülhamit'in Damda Deli Var ve Dostoyevski'nin
Anladın mı? Ha bu da
Kız kardeşi.
Suç ve Ceza.
kız kardeş. Yunus'un kızı yani.
He biliyorum.
Aysun Bostan.
Neydi bunun ismi? Ayşe.
Evet.
Ayşe mi?
Evet.
Aysun Bostan
Aha Ayşe benim.
Ayşe değil mi?
Eskişehir, Ömer Bey.
Ağrınsızın var mı?
Benim mi?
He.
Yok.
Var.
Gülşen Önal, Karatay Konya.
Ağrımsızım yok.
Evet.
Omuzlarımı.
Ağrımsızım işte o eğer santayı
Gülşen Önal, Karatay,
Aç yok.
çıkartırsam var.
Var.
Aç değiliz, evden
Oluyor.
He, santay çıktı mı var.
geliyoruz. Değil mi?
Tamam.
Aha, sağ ol. Sağ ol, gel bakayım.
He, ben
Allah şifa versin.
Bulaşığı yeni yıkadım.
Cuma günü doktor dedi bana ki Cuma günü gel dedi.
Yemliha Gündoğdu Erzurum.
Hı.
Yemliha Gündoğdu Erzurum ve Şükran Erzurum.
Cuma günü gittim, santayı çıkarttılar. Tamam git dedi. Geldik buraya dün gece saat 12'ye doğru fena oldum arkadaş.
Son şanslı ismimiz Şükran Açıkgöz Mersin. Çok teşekkür ederim.
Daha duramadık.
Sağ olun.
Baktım burada telefon, bunlar da Ali'nin orada yatıyorlar.
Hmm.
Sevgili seyirciler, şanslı isimleri bir kez daha hatırlatalım sizlere.
Çağırdım onu, telefon ettim bunlara, gel de gece.
Şükran Açıkgöz Mersin, Yemliha Gündoğdu Erzurum, Gülşen Önal Karatay Konya ve Aysun Bostan Eskişehir.
Ali telefon etti hastaneye, hastaneden ambulans geldi. Aldı beni götürdü burada hastaneye. Buradaki doktor dedi ki biz takamayık dedi dedi.
Sevgili izleyenler, ilk turun 3.
Hmm.
sorusuna geldik ve söz sırası da bu kez Tuncay.
Sizi dedi Gümüşhane'ye göndereyim dedi ambulansla ama ne lan gelisiyiz oraya karışmam dedi.
9 numaralı soru lütfen. 9 numaralı soru.
Sonra kalktı Ali telefon etti bizim
Müzikle aramız nasıl Tuncay Bey?
Hmm.
Ali'ye.
Biraz.
Cambaz'ın kardeşi Ali'ye.
Bir müzik sorusu. Müzik sanatında kullanılan terimlerin çoğu hangi dilden alınmıştır?
Ali geldi, aldı bizi gittik Gümüşhane'ye işte vardık orada. Gittik orada şeye, Acil'a.
Hmm.
2 numaralı kart.
Acil.